Kümesin üzerindeki kara bakın. Teller resmen çok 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 aşırı olmasa da karla kapanmış, bezenmiş. Bakalım. Gördüğünüz gibi. <laughs> Karşısı göründü biraz. Biz de camlarımızın önündeki karları temizlemeliyiz. Elektrik kablomuz bile neredeyse kürek sapı gibi kar olmuş o kalınlıkta yani. Tavuklarımız hiç inmeyenler de var. İnen birkaç tane de var. Gel bakayım buraya. Ayağım dondu sayılır. Ben gideyim şu evin önündeki ne denir, karları biraz kürekle atayım.